İnfrared ısıtıcılarımız yüksek yoğunluklu infrared teknolojisi olarak adlandırılan kısa dalga Golden Infrared teknolojisi ile üretilmiştir. Lamba tam kapasite ile çalışmaya başladığında 2200 derecelik bir sıcaklık ile sıradan bir geleneksel infrared ısıtıcıya göre 3 kat verimli ısıtma yapabilmektedir. İnfrared ısıtıcılarımız kumandalı ve kumandasız olmak üzere iki farklı seçeneği bulunmaktadır. Kumandalı infrared ısıtıcılarımız sizlere 5 kademede ısıtma opsiyonu sunarken kumandasız modellerimiz ısıtıcıya enerji verildiği anda maksimum güçte ısıtmaya başlamaktadır. RS ve DS 1500, 1500 Watt infrared ısıtıcı 220 volt ile çalışabilmektedir. Kumandalı ve kumandasız iki modeli mevcut olup kumandalı modelinde 5 kademe ısıtma opsiyonu bulunmaktadır. Ölçüler: RS 1500 derinliği 13 cm, boyu 50,5 cm, yüksekliği 10 cm. DS 1500 derinliği 13 cm, boyu 42 cm, yüksekliği 10 cm. Peki infrared ısıtıcılar nerelerde kullanılır? Özellik bakımından infrared ısıtıcılar dış mekan ısıtıcıları olup kafe ve restoran gibi yerlerin dış mekanlarının ısıtılmasında az yalıtımlı olup ısı kaybı çok olan kış bahçesi gibi mekanlarda, hacim olarak çok büyük olan fabrika ve depo gibi yerlerde belirli bir nokta ısıtılmasında güvenle kullanılabilmektedir.